Selam çocuklar. Bugün e, selam öğrencilerim demek istedim. Evet. Evet öğrencilerim, bugün e, bugün ben bir geometri öğretmeni olacağım. Şimdi ilk önce burada bir tane puzzle var. Bu bebek puzzle ama neyse ben de yaparım yine de.
Bu programı ayrıntılı altyazı seçeneğiyle seyredebilirsiniz.
Şurası da yırtıldı. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi ilk önce şunu hesaplayacağız. Bakın. Kaç tane böyle parça var? Ee, şöyle parça yani. Ee, bir de sonra da bu parçaları hesaplayacağız. Ama ilk önce şöyle olan parçaları hesaplayacağız. Tamam, bir bakalım. Yerlerini bilmiyorsak ilk önce sayıyoruz. Hep bu yoldan gidin. Geometri dersi bu. Aslında matematik dersi mi lan bu? Hmm. Olabilir ama geometri yapalım ya. Evet. İlk önce bakalım bakalım. Ha. Bu böyleymiş. Bunlar. Evet. Evet öğrencilerim. Bugün bakın. Şunları öğreneceğiz. Boyutları. Mesela bu uzunsa ve bu kısa bir tane şu şöyleyse. E, bak ilk önce buna bakın ve şöyle bir bakın. Mesela bu böyleyse yapın. Ama bakın mesela bu uzunsa şöyle yapıp bakabilirsiniz ama boyutu o kadar değil. Ama buraya da bir bakın. Bakın burada boyutu uzun oluyor. O yüzden şimdi ilk önce uzun olanları hesaplıyorduk biz. Hmm. Evet, şimdi parçaların yerli, yerlerini tahmin edeceğiz. Yerlerini tahmin etme der, e, yani bu da geometri dersinden sayılır. Bakın bu süt bir süt olan bir kişi ama bu kadar uzun olamaz. O kadar uzun olamaz dört blok. O yüzden zaten gördüğünüz gibi öğrencilerim burada bir tane şundan var ama şu olamayacağına göre yani bir bakalım ama yani yok, olmuyor. Evet. O yüzden büyük ihtimalle şöyle olacak. İkinci blokta da olabilir ama o zaman çok kısa gibi olur. Peki ya üçüncü blokta olsa?
Evet. Üçüncü blokta olabilir. Ama yani. Hmm. Bence ikinci blokta. Çünkü bunlar bakın böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep resme de bakarak öğreneceksiniz. Bu da çok önemli. Geometri der, geometri de de ilgili. Ama şöyle şu muydu? Ee, bu zaten kenar. Kenarlar şur, şuraya sığmadığına göre bakın. Buraya sığmadığına göre buralardan bir tane olacak. Ama e, ama öğrencilerim bakın burada muz olacak ama yani muz böyle mi olacak? Muzun ilk önce bakın bakın öğrencilerim bakın şöyle bir bakalım. Yok. Muz böyle değil. Ama muz o zaman bundan bir blok uzaktadır. Çünkü muzun kabuğu bu yani. O yüzden gördüğünüz gibi buraya şu da sığmaz zaten. Burası kenar olduğu için. O zaman şu burada olacak kesin. Bu da şurada olacak. Geometriyi öğren- Geometriyi öğreniyorsunuz. Aferin size. Hadi bakalım. Şimdi şunlarla ilgili bilgi vereyim size. Şimdi bu sürpriz kutunun bir tane parçası. Ama nasıl olacak? Yine kare kare bloklarla hesaplıyoruz. Şöyle olamaz. Bakın burada muz vardı. Veya muz şöyle. Evet, muzu yanlış yerleştirmişim. Gülmeyin bu arada. Öğretmenler de yanlış yapabilir, hata yapabilir. Bakın. Böyle bence. Az önce şuraya koymuştum. Şuraya koymuştum şunu. Bence şöyle. Çünkü bakın. Gördüğünüz gibi çok uyumlu bence. O yüzden e, öyle. Şimdi şu sürpriz kutu buraya olmaz. E, bunlar da hepsi iki blok olduğuna göre e, iki blok olduğuna göre bence evet. Bu şu sürpriz kutu burada olabilir. Evet. Şimdi o zaman. Aferin, geometriyi adım adım öğreniyorsunuz. Güzel güzel. Şimdi bunun gördüğünüz gibi şu parçasını bulduk muzcuğun. Muz adamı şöyle koyduk. Evet. Bakın. Geometri dersi çok faydalıdır. Çünkü blokları yerleştirdik gördüğünüz gibi. Geometri dersi hem e, şeyi de geliştirir, e, zihnini de güçlendirir. Hmm. Bakın ama buraya bir tane muzun parçası gelecekse, muzun parçası gelecekse e, çünkü gözün yarısı var. O yüzden muzun parçası gelecektir. E, yani bunu buraya koyamayız. Evet. O zaman bunu buraya da koyamayız.
Şöyle mi yapacağız acaba dedim. Evet. Çaydanlığın yanına koyduk. O çaydanlık mı onu da bilmiyorum da. Evet neyse siz beni algılamayın. Başka bir şey yapın. Bakın. Şimdi bu mu? Aa, bu garip bir şey. Çok garip. Gerçekten garip. <gasps> Oha. Oha. Gördüğünüz gibi bunu buraya takıyorum ama bunun köşe bir yeri olması gerek. Ama şu şuraya oturabilir, evet. Belki o zaman da biz yanlış yapıyoruzdur. Şöyle yapmamız gerekiyordu. Gördüğünüz gibi. Ha, bence böyle, evet. Gördüğünüz gibi büyük ihtimalle böyle. Tamam. Çünkü diğerlerinin de yer kalacaktı, doğru. İlk önce ve ilk önce geometri dersinde hepsi anneleriniz de söyler, yani başka psikologlar da söyler ama ilk önce kenarlardan başlamayacaksınız. İlk önce geometriden başlayacaksınız. Neyse. Evet, gerçekten kenarlardan başlarsak ilk önce kolayları yapmış oluruz. Ama mesela biri biriyle birleşiyorsa onu şuraya koy. Veya bu e, ben şu an yapıyorum ama e, siz beni dinlemeyin, beni izlemeyin. Gördüğünüz gibi tamam. İlk önce kenarları yapmayacağız. Bakın mesela şu şunla eşleşti gibi bir şey fıs. Fıs anlamadım ama otuz beş parçalık zaten bu. E, fıs. Mesela fısı da şöyle yerleştireceğiz. Şimdi ya buraya ya buraya, ama buranın kenar olması gerekiyor. O zaman böyle yapacağız demektir. Bir şey fıs yazıyor ama anlamadım. Squish fıs mı anlamadım da. Ne, evet neyse. Şimdi şurada da bir yazı var. Onu o zaman evet şuraya koyalım büyük ihtimalle. Şunu da şuraya mı koyacağız? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar diyorum. Gördüğünüz gibi öğrenciler. Evet. Şimdi ilk haftalar olduğu için sizin adlarınızı bilmiyorum. O yüzden bir şey yapamıyorum. Şimdi burada bir tane sarı kısım var. Sarı kısım sadece muzda olur. O zaman muzun yanında bir şey. Zaten beyaz, e, mor falan parçaları var. O yüzden bu e, çaydanlığın da olacak. Çaydanlığın bir tane kısmı da olacak da o çaydanlık değilmiş. Terlik herhalde. Neyse. Evet. Şimdi şu hediye kutusunun bir parçası. O yüzden bunu buraya koyduk. Şimdi geometri, evet. İnşallah bunları büyüdüğünüzde de öğrenirsiniz. Öylesine dinlemiyorsunuzdur. Aa, popcorn da varmış bakın.
Şimdi o zaman her yere bakalım. Şurası olamaz çünkü bu hediye kutusunun kısmı. Bu da olamaz. Kenar. Burası olmayabilir. Ha, ama burası olacak. Evet. Popcorn'un bir de şu üst kısmı var herhalde. Üst kısmında yaptık mı? Popcorn biraz uzun oldu. Hediye kutusunun üst kısmı var gördüğünüz gibi. Üst kısmı herhalde hediye kutusunun da ne, ne anlamadım. Ha. Ya hediye kutusunun şurada da bir tane hediye kutusu varmış. <laughs> Şeyimiz neyse. Evet. Şuraya oturalım mı?
Bu kadar havalı kostümlerle nasıl kazanamadık anlamadım.
Hmm.
Aa, hadi çabuk gidelim.
Hmm. Hmm. Böyle olamaz, böyle olamaz, böyle olamaz. Şimdi o zaman. Hmm. Büyük ihtimalle şöyle mi diyecektim, yok.
Neler oldu bakalım? Ne olacak hocam, biz kazandık. Sayenizde. Çok teşekkür ederiz. Allah Allah. Nasıl oldu bu?
Aa.
Tarihi gerçekliğine en uygun kostümler bizimkilermiş. Özellikle kumaşların dokumasına hayret ettiler. Bak sen.
Demek ki neymiş? Önemli olan en gösterişli kıyafeti değil, en doğru olanı bulmakmış. Bir de dikimine emek verince kazanmak daha da güzel oldu değil mi? Senin kıyafetini o kadar gerçekçi yapmışız ki bizim kırk yıllık Küheylan'ın bile kafası karıştı.
Çocuklar birazcık burada benim yanımda. Bekleyin.
Kerim'in Kerim kıyafetleri giyme vakti gelmiş anlaşılan.
Hmm. Gerçekten şunu anlamadım.
Doğru karar.
En üstte bir yerde olması gerek ama nerede?
Sayın büyüklerim, sevgili arkadaşlarım. Az önce yapmış olduğum çevre kirliliğini önlemede geri dönüşümün önemi konulu sunumu hazırlamamda emeği geçen dostlarım Ayşe ve Zehra'ya huzurlarınızda teşekkür borçluyum.
Neyse, bunu en sona saklayalım. Şimdi ilk önce yiyecekte bir şeyler yapıyorsanız veya karakterli bir şey yapıyorsanız ilk önce kenarlardan değil, onların e, yüzleri, onların vücut parçalarıyla başlayacaksınız.
Umarım dünyamızı korumada hepimiz bize düşen görevleri yerine getiririz.
Geometride böyle bir şey vardır.
Güzel günlerde görüşmek üzere.
Şimdi bu burada sap olduğuna göre kesin bu muzundur. Yani o yüzden sapını şuraya koyacağız. Muzun sapını.
Sunumu ezberledim. ellinci kez Galiba.
Bir şey yanlış mı koydum diyecektim. Evet.
Aferin bakalım.
Gördüğünüz gibi o yüzden herhalde o girmiyordu.
Teşekkür ederim hocam. Kaç dakika sürdü?
Şimdi şuranın mı diyeceğim?
Tam beş dakika yirmi saniye. Yani beş dakikada başardın.
Şuranın mı? Evet, bu buranınmış.
Neyi başardı bakalım?
Kenarlardan da başlayabilirsiniz ama yani eğlencesi kalmaz. Yani kolaydan başlarsanız yani eğlencesinin tadını yani tam yani tadını
Anlatacağım her şeyi beş dakikada
Bak bir maharet tabii.
alamazsınız o yüzden.
Bir sürü sunum arasından seçildi hocam.
Hmm, aslında ben aldım gibi.
En yakın puan alan da Efe'ydi.
Hmm.
Sanırım sunumu uzun diye seçilemedi.
Birazcık elma tadı geliyor. Bir de kiraz tadı, evet.
Bana ver de yolda giderken dinleyeyim.
Geometride meyveler de çok önemli.
E bir kez daha demiştim.
Mesela burada
Yok yok.
muz var.
Maçına gidiyorum.
Veya burada gördüğünüz gibi erik var. Veya elmadır neyse.
Sakın gitme. Neden?
Popcorn var.
Deprem öncesi bir Nasıl yani?
Yiyecekler ve meyveler var mesela. Gördüğünüz gibi.
Düşersin bir şey olur Allah korusun. <laughs> Yok yok ben oynamaya gitmiyorum. Seyirci olarak gideceğim.
Hmm.
Arkadaşlarıma destek olmak için. Bence yine de gitmemelisin. Soğuk sanki biraz hava. Üşütmeyesin sonra. Sakin olun arkadaşlar. Alt tarafı tribünde oturacağım. Zaten haftalardır yapacağım konuşmaya çalışıyorum. Biraz eğlenmek benim de hakkım değil mi? Böyle çok üzerine geliyormuşuz gibi oluyor ama... Biliyorsun öğretmenimiz seni hazırlamak konusunda bize görev verdi. Bu sunum okulumuz için çok önemli. Tamam tamam merak etmeyin. Yarın sabah erkenden buradayım.
Dur. Hmm. Evet şimdi. Hmm. İlk önce bakın. Popcorn parçası olduğuna göre bunun bir yerine yerleştireceğiz bunu. Ama neresine?
Daha heyecanlıyız anlaşılan.
Şimdi ona bir bakalım iyice.
Nerede kaldı Kerim hakikaten?
Hmm.
Bugün iki üç prova daha yaparız diyorduk. Arasak mı ne yapsak?
Tamam.
Dün arkadaşların maçına gidecekti. Yorulmuştur belki.
Geometride biraz daha kural var. Size öğretmenim ama şimdi öğretmeyi planlayayım size.
Uyuyakaldı kesin. Prova falan yapamaz o bugün.
Şimdi ilk önce ilk önce mesela burada bir boşluk var.
Arkadaşlar seni bir mahalleden arkadaşlarımızla birlikte.
Nasıl geçebiliyor olabilir? Şöyle, şöyle, şöyle mi?
Yanılmıyorsam dün akşam halı saha vardı.
Ee, veya hop böyle aşağı inip böyle mi? Zaten aşağıda çizgi yok. Şöyle tıkır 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 şöyle olmalı. O zaman burada tıkır tıkır çizgi. Mesela şu hop böyle tıkır çizgi.
Ama iyi tezahürat yaptı.
Hem de harflerin şeyi var. O yüzden bunu mesela gördüğünüz gibi buraya koyduk. Tamam.
Olamaz.
Hmm, son şunu koyamadım. Neyse evet. Hmm.
Son provayı yapması lazım.
Geometride böyle bir kural var işte.
Fazla endişelendiniz sanki.
Gelebilirsin.
Birazcık sakin mi olsanız?
Ee, ne zaman banyo yapacaksın?
Zaten dün yeterince iyiydi.
Ödevden sonra yapalım.
O zaman altıdan sonra mı yani?
Evet.
Tamam.
Şöyle şunu koyayım. Evet, gördüğünüz gibi geometride bir tane kural daha var.
Sabahtan beri.
Gördüğünüz gibi eğilim, çevirin.
Yap yaparken çok yoruldu anlaşılan.
Mesela böyle yapın. Böyle baktığınızda da mesela gördüğünüz gibi buradan da ters görüyorsunuz.
Gitti.
Ama iyi bir bakış açısıyla görebiliyor olabilirsiniz.
Kerimciğim, Ayşe ve Zehra senin için çok endişelendi.
Mesela buradan şöyle bir ayağa kalkıp bakın.
Nasılsın bakalım?
Mesela şurada bir yazı var. Onun devamı nerede olabilir diye düşünün.
Var mı heyecan?
Burada hem bu renk var hem bu renk. Sonra biraz daha eğirip çevirin.
Kerim, son provamızı yapalım.
Hmm. Sonra da mesela hmm, şöyle bir yer geldi. B F olabilir diye düşündünüz. O zaman şunu buraya koyduk. Şu ilk harfini çok merak ettim de neyse.
Hadi Kerim, seni bekliyoruz.
Evet. Sonra mesela bu hediye kutusunun şu parçasını şuraya koyayım. Hediye kutusunu da tamamlayacağız. Hop. Aa, erik burada yokmuş ya. Şurada var da neyse.
Sevgili
Bundan sonra anneme soracağım gerçekten. Şunlardan bana almışsın ya.
sevgili arkadaşlarım, bugün çevre kirliliğiyle önleme dönüşümün önemi hakkında bu sahada oldukça önemli bir konuşma yapacağım.
Çok squishmallow gibi çok güzel. Neyse. Ee, böyle gördüğünüz gibi geometri dersimiz böyleydi arkadaşlar. Şimdi beş dakika sadece size e, ne şey, e, yani e, bir dahaki derste neler öğreneceğim, yani neler öğrendiniz ve bunları
Ne oldu? Yeni uyandı. Acaba?
Anlaşılan biraz fazla tezahürat yaptı Kerim.
pekiştirmenizi ödev de vereceğim. O yüzden gördüğünüz gibi şunları parçalarını gördüğünüz gibi böyle bazen parmağınıza çok zor geliyorsa tık tık yapın.
Kerim kriterlerini iyileştirdi anlaşılan.
Ve köşelerden de başlamak güzel. Ama yazı yazıyorsa hemen onu şöyle koyun.
Boşuna itiraz etme Kerim.
Sonra bunu şöyle koyun.
Ağırmadan önce düşünecektin.
Sık buz. Anlamadım ya.
Biberler hemen iyileştirir sanıyorlar.
Gerçekten internette böyle bir şey mi yazacağız? Anlamadım.
Çocuklar, siz de çok abarttınız sanki.
Evet neyse. Ee, sonra
Rahat bırakın bakalım Kerim'i.
Ama hocam çok çalıştık, sonuna geldik. Şimdi şu olana bakın.
şöyle.
Evet, siz de haklısınız. Kerim'in bu kadar emeğe karşı daha dikkatli olması gerekirdi. Ama O da böyle olacağını bilemezdi değil mi?
Cici biciler. O da cici bicilermiş arkadaşlar. Cici bici. Hmm, gerçekten ismi onlar olabilir.
Önce bir doktora gideceğiz.
Cici biciler, cici biciler, cici bici. Hmm, internette bulacağız. Ben de S P K Bufs yazacağız. Evet, gördüğünüz gibi ve son parça, bunu da göstereyim. Dersimiz bitsin. Evet.
İyileşecek ama yarına kadar zor görebilirim.
Yarın bay bay. Yarın dersimiz var bir daha. Bugün yok. Görüşürüz çocuklar.
Hadi bakalım. Canım.
Görüşürüz. Görüşürüz çocuklar.